Sayın Divan Başkanı ve üyeleri, Merkez Heyeti'nin değerli başkanı ve üyeleri, Denetleme Kurulu'nun başkan ve üyeleri, Yüksek Haysiyet Divan üyeleri, sevgili TEB çalışanları, sayın oda başkanları, değerli delege arkadaşlarım. Tümünüzü sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 2 yıllık emek vererek bizi bu genel kurula taşıyan hem odada görev alan meslektaşlarıma hem de Türk Eczacıları Birliği'nin yaptıkları çalışmalara teşekkür ederek konuşmalarıma başlıyorum. Değerli delegeler, omuzlarımızda ağır bir yükün sorumluluğunu, ağır yükün ağırlığını hissederek bir genel kurul yapıyoruz. Ama hiç tükenmeyen umutlarımız bu genel kurulda, genel kurulun sonunda pazar günü yapacağımız seçimlerde atacağımız oylarla direngen, aktif, demokrasiden, barıştan yana bir yönetimin oluşmasıyla bu ağırlığı birazcık olsun azaltacağımızı umuyorum. Ahmet Arif'in şu dizeleri hep yol gösterici olmuştur. Yıkılır bu düzmeceler, yıkılır. Köprüler kurulur aydınlıklara. Gelir bir gün kaşla göz arasında, en gizli tomurcukların ucundan gelir. Mesleğimizin sorunları elbette dünyanın, ülkenin ekonomisinden, siyasasından ayrı düşünülemez. Sorunlar artarak üstümüze geliyor. Bildiğimiz gibi süregelen bir emek sermaye çatışması yaşanıyor dünyada. Ama bizim cephemizden bu mücadelenin kolay kazanılamayacağını hepimiz de biliyoruz. Ama buna rağmen bu mücadeleyi sürdürmekte de ısrarcıyız. Çıkış yolunun ilkeleri bellidir. O ilkeleri paylaşanların demokratik birlikteliği, yozlaşmış yapıların yıkılmasına, devletin ve toplumun sağlığa kavuşmasına yetecektir. Serbest eczaneleri bitirmek istiyorlar değerli meslektaşlarım. Emeğimizi çalıyorlar. Gün geçmiyor ki rafımızdaki ilacımız eksilmesin. Gün geçmiyor ki bizleri hastalara, ilaca, mesleğimize yabancılaştırmasınlar.
2006 yılında bizleri dilimlediler. %3'lük, %4'lük, %5'lik diye ayırdılar. Önce %3'lükler gidecek dedik. Birlikte olalım, kol kola olalım, karşı duralım dedik. Tehlikeyi görelim, saldırılara barikat kuralım dedik. Dedik, biz söyledik, biz dinledik. Değerli delegeler, sevgili meslektaşlarım, yaşananlar karşısında sessiz kalanlar yaşananlardan sorumludur ve en az olayların aktörleri kadar suçludur. Hitler'in, Mussolini'nin iktidara yürüyüşünde sessiz kalanlar Hitler ve Mussolini kadar suçludur. Benden önceki konuşmacıların değindikleri konuları yinelemeden ama temel başlıkların altını bir kez daha çizerek sözlerimi sürdürmek istiyorum. Eczacının gerçek gündemine bakalım. 1. Sağlık Meslekleri Kurulu. Üst birliklerimiz böylesi bir düzenlemeyle işlevsizleştirilip adı var olan, kendi yok olan konuma gelecekler. 2. Reçetesiz satılan ilaçlar hem reklam serbestisiyle satışı körüklenecek, hem eczane dışına çıkarılarak hem de şimdiki fiyatlarının üstünde bir fiyatla satılarak kamunun ilaç giderini daha da artıracak. 3. İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu ile ilacın bağlı olduğu Sağlık Bakanlığı etkisizleştirilip ilacın serbest piyasa koşullarında üretilip hastaya ulaştırılması yaşama geçirilecek. 4. Kamu hastaneleri birlikleriyle kampüs hastaneler ve eczaneler gündemimize oturacak. Vazgeçtik eczacıların hak ve çıkarlarının korunmasını, toplumun sağlığının haraç mezat pazarlandığı bir ortamda hastaneler kar eden kuruluşlar, hastalar müşteri olan durumda. Ey Türk Eczacıları Birliği, merkez heyet üyeleri, geldiyse 3 kez masaya vur. Ben dini bayramların takvimlerden çıkarılmasını istiyorum. Her bayram öncesinde, arefesinde eczacılar kaba saba paketlerle kandırılmaya, uyutulmaya ama erozyona da mahkum ediliyorlar. Yaşamımızı zehir ediyorlar. Ama bizim merkez heyetimiz bayramlık ağızlarını açmıyorlar. Sevgili meslektaşlarım, Türk Eczacıları Birliği'nin merdiven basamağı gibi kullanılıp inilip çıkılan, inilip çıkılan bir yer haline gelmesinin sorgulanması gerekiyor.
Sağlık alanında görev yapan Türk Eczacıları Birliği, Türk Tabipleri Birliği, Türk Diş Hekimleri Birliği, Veteriner Hekimleri Birliği ve üyelerinin yaşadıklarının farkına varmalı. Bizim sorunlarımız söylediğim sağlık meslek birliklerinin üyelerinin yaşadığı sorunlardan farklı değil. Ama o saydığım birlikler ve üyeleri refleks gösteriyorlar yaşadıkları olumsuz koşulların karşısında. Türk Eczacıları Birliği kendi internet sayfasında Genel Başkan imzasıyla çıkan yazıda bu birliklerle yapılan birlikte işlerin, birlikte davranışların, reflekslerin devam edeceğini söylüyor. Ama yalnızca internet sayfasında kalan bu yazı kimi inandırır? Türk Tabipleri Birliği'nin burada konuk olarak yaptığı konuşmada söylediklerini anlamlı buluyorum. Uzattığı elin buradan karşılanması gerektiğini, tutulması gerektiğini, birlikte güç oluşturulması gerektiğini görüyor ve söylüyorum. İlaçta indirim, kamu kurum iskontolarında artırım, yayınlanan kararnameler, ilaç firmaları eczacıların kaybını karşılayacaktır açıklaması, ilaç sanayicisinin ben bu kararnameyi tanımıyorum, zarardayım açıklaması karşısında merkez heyetinin nafile çabası, ilaçları İTS'ye girin açıklaması. Ey Türk Eczacıları Birliği Merkez Heyeti üyeleri, geldiysen 3 defa masaya vur. Genel Başkan'ın Adana Eczacı Odası Başkanı iken demokrasi üstüne yaptığı konuşmaları bu kürsülerden yaptığını ben çok iyi anımsıyorum. Ama Genel Başkan'ın bu konuşmaları ve yaşam biçimi tarihte kaldığına birçok kez tanık oldum. Yıllar önce anayasa değişikliği tartışılırken dönemin merkez heyeti üyeleriyle birlikte anayasa değişikliği çalışmalarına katılan şimdiki Genel Başkanımız bugün Genel Başkanlık koltuğunda oturmasına rağmen anayasa değişikliği tartışmalarında taraf olmamıştır, açıklama yapmamıştır. Bu nedenlerle Genel Başkan'ın kapanış konuşmasını hiç merak etmiyorum. Bildik saldırganlığı, yüksek ses tonu konuşması ve hırçınlığı ile bir konuşma olacağını biliyorum.
Tarih hep şöyle not düşer. Kahraman her koşulda yapılması gerekeni yapandır. Ve zafer hep çalışmayı sever, çalışmadan yana. Dert çok, hem dert yok. Yüreklerin kulakları sağır. Bağır bağır bağırıyorum. Koşun, kurşun eritmeye çağırıyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Şimdi öğleden önceki oturumumuza ara veriyoruz. Öğleden sonraki oturumumuz saat 14'te başlayacaktır. Zamana riayet edilmesini özellikle hepinizden istirham ediyorum. Çünkü bir hayli fazla konuşmacımız var. Hatiplerimizin hepsine de söz vermek arzusundayız. Sırayı eğer arzu eden varsa buradan bakma imkanı var. Buradan da gösterebiliriz. Saat 14'te salonu hazır halde tutmamızda kongrenin sıhhatli yürümesi açısından fayda görüyoruz.